Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada bugünden itibaren merhume Durdu Polat ve merhum Hakkı Polat adına gönderilen su kuyu hayratı bu köyün hizmete açılmıştır. Allah kabul etsin. Burası Güney Türkistan'da Cevizcan vilayetine bağlı Boyrabazar köyüdür. Gördüğünüz gibi e, burası da bu köyün görüntüleri. Bu su kuyusu burada Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği girişimiyle yapılan üç yüz otuz altıncı su kuyusudur. Rabbim kabul ve makbul eylesin ve Rabbim merhumlarımızın ruhunu şad, mekanını ve makamını cennet eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Türkiye'nin bayrağı. Türkiye'nin bayrağı.